Merhaba tevegamers YouTube takipçileri, PlayStation 2 oyunları serimize hoş geldiniz. Medal of Honor Avrupa Savaşı oynuyoruz. Abi bu adama kal geldi. Bu adam yerinden kıpırdayamıyor. Böyle böyle kalıverdi bu adam. Yok baba yok, bana mısın demiyor. Şimdi ana görevimiz şu tarafta bir yerdeydi. Canım da az. Ve sağ olsun ordumuz da, yani yanımızdaki takım arkadaşlarımız da pek bir faydası <laughs> yok yani bana yol göstermek konusunda. Hatta benden sağlık alıp şey yapmıyorlar. Yani benim bu tarafa gitmem lazım. Ama o tarafa gidemiyorum. O tarafa gidemiyorum. Üstten gitmem lazım da üstten oraya nasıl gideceğim? Buradan merdivene çıkayım. Şurada da inme var. Yani burada çıkayım da. Heh. Şimdi karşıya geçiyoruz. Aha. 2 saattir ben niye burayı göremedim? Yo. Abicim bura niye böyle karmaşık ya? Ya benim karşıya geçmem lazım. Peki. O zaman diğer tarafa doğru gideceğim. Şimdi şurada da karşıya doğru bir merdiven var ya. Bir dakika haritama bir daha bakayım. He, bak ikinci görevi yapıp oradan geri dönmeyecekmişim. İlerleyecekmişim. Yani şuradan sola döneceğim. Şöyle şu tarafa doğru. Bu arada sağlığımın da çok az olması beni tedirgin ediyor. Yok mu böyle kutuların arasında falan bir sağlık falan ha? Burası yaptığımız ilk yan görev aslında olması lazımdı. Orayı atladık biz. Yok, buradan değil. Buradan değil.
Bir bakayım. Aynen önümdeki çıkıntıdan sola döneceğim. Hem şurada da bir sağlık da var. Evet, şöyle kendim için kullanayım. Tamam mı? Şu an doğru yere girdim mi? Evet, girdim. Hadi beyler, hadi beyler. Arkasından dolaşacağız oraya. Arkasından dolaşacağız. Bizim bir grup asker burada. Şunu da aldım. Şurada aşağı yer mi var? Alman general ha. Ulan! Nasıl ya? Aa, bulduğumuz bu şeyler şeymiş, can hakkıymış. Tamam. Geberttik onu. Onu geberttim. Onu geberttim. Oğlum o adam bize hiçbir şey vermedi mi be? Abi şimdi burada şöyle devam.
Evet. Sanırım karşıya geçtik bu sefer. Doğru mu? Yo. Yine aynı yerden çıkmışız. Tamam, sıkıntı yok. Yalnız mermimiz kalmadı. Bir de öyle lambur lumbur tarana bulgur oynayınca. Yok lan. Oğlum biz yine... Ulan biz nereye çıktık? Hay ben senin. Oğlum biz yine... Nereden çıktık biz buraya? Abi yer altından geldik geçtik bu tarafa çıktık, iyi mi? Hayda. Şimdi Alman Nazi liderini geberttik. Nazi komutanını pardon. Ha, bir de şimdi bir dakika. Abi 7'nin 5 tanesini yaptık. Bu kapılar falan bizle açılmıyor herhalde.
Ulan yine aynı tarafa çıktım ben. Oğlum buranın tek bir girişi vardı da ben mi acaba iki giriş var zannediyorum. He, V2. Pardon. Aa, askerlerimi hareket de ettirebiliyorum. Askerlerimi hareket de ettirebiliyorum. Yani şu konuma gidin, bu konuma gidin gibisinden. Ama hala şu karşıya nasıl geçeceğimi bulamadım. Oğlum herif kafayı yedi ya. El bombası falan mı atmam gerekiyor acaba? Abi yalnız az kalsın elimde patlatacaktım. Yok abi yok, karşıya geçemiyorum ben. Yakıt tanklarına geçemiyorum. Aha. Ona. Oğlum burada yer varmış. Çok fena, çok fena. Kaç oğlum kaç. Kusura bakmayın ama kendim kullanacağım abicim. Ona. Bir dakika abicim, bir dakika ya. Şuraya bakıyorum ben. Ulan nasıl açılıyor burası? Ya kim o ya?
Şurada bir yere baktık mı? Bak hala mı ateş ediyor burada? Çekil bizim kafalı. Bizim oğlan çekil. Al işte yanlışlıkla. Al işte yanlışlıkla can bastım bizim kıyartoya. Şimdi kızdım ama. Şimdi kızdım işte. Gel lan gel. Gel buraya gel. Eşekler sizi. Oğlum orası nasıl açılıyor ya? Canımız da düştü bu eşekler yüzünden. Hop. Bizim takım yok ki piyasada. Aha geçtik. Geçtik geçtik tamam. Tamam. Oğlum adamlar nasıl bir harita dizayn etmişler anlamadım ki. Ulan biri daha vardı şurada. Oğlum gelecek misiniz? Tek başımayım lan burada. Amiplere bak. Nereye sıkıyorsunuz oğlum siz? Nereye sıkıyor bunlar? Ana. Ulan nereden ateş ediyor adam? Ulan arkadaş sen nereden oraya geldin de orada pustun soysuz köpek. Soysuz nazi seni. Mermi konusunda sıkıntımız var.
Böyle bol keseden harcadım mı üzüyorlar. Kar 98 veriyor gerçi. Hep Kar 98 verdi. Hop. Evet güzel. İyi gidiyoruz. Abi ben bir daha söylüyorum. Beklediğimden iyiymiş oyun. Yukarıda mı adam var? Hadi bakayım. Hadi bakayım oğlum. Arkamda mı oğlum yoksa adam? Bırak abi bırak, sakin olun. Sakin olun, sakin olun. Geberecekler onlar. Anam anam anam. Bizim adam hala orada. Kafayı yiyik bir şekilde duruyor. Ben sanki aynı yerde dönüp dönüp duruyormuşum gibi geliyor ama yeni yeni yerler açılıyor. Onu da anlamış değilim. Şurada bir bomba olacak. Orada adam gördüm. Orada düşman gördüm. Hayır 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 hayır.
Hadi bakayım geber. Bizim takım nerede abi? Nerede? Bir adam daha gördüm geldiğini. Var mı daha gelen? Var. Var mı daha gelen? Abi devamlı geliyorlar. Kaçın abi kaçın. Kaçın abi kaçın. Bura havaya uçacak. Evet patron söyle bakalım. Pardon komutanım. Patron ne lan? Komutana patron demişiz. Evet nereye gitmem gerekiyor şimdi? Şimdi geriye mi gitmem gerekiyor? Gidelim. Abi haritayı... Anam. Ne oldu lan? Anam. Oğlum adamlar direkt deşiyorlar lan bizi. Abo. Düşman mı geldi? Düşman mı geldi? Herhalde düşman geldi. Allah.
Beni görmüyor herhalde bu. Aynen buradan gideceğiz. Abi şurada bir... Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kırmızı bir yıldız görünüyor. Kırmızı yıldız şey mi acaba? Bizim adam, ha, bizim askerlerimizden birinin can vermesi mevzusu mu? Aynen bu taraftaymış.
Good work out there, Holmes! The Huns probably saw that blast all the way in Berlin. Oh, thought we lost you when that train rolled in. All right, lads, into your squads. Strike in the town.
He, çıkmışız tamam. Abicim düşman dost çok hızlı seçemiyorum ki. Oğlum oyun beklediğimden çok çok güzelmiş. Ben Tarzan oyunculuğumu biraz daha geliştirsem çok daha güzel, <laughs> keyifli bir hale gelecek de. Oyunun içerisinde yan görevler falan var mesela. Oraları patlatmak zorunda değilsin ama patlatırsan da öldükten sonra sana ekstra vazife veriyor. Kalkma veriyor. Herhalde bir tane mi yan görev yapamadık? Yalnız harita kısmı iyiydi yani. Ben beğendim. Şimdi bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.